Üç yaşındaki, dört yaşındaki Asiye yavrumuzu maalesef bu pitbull köpekleri adeta parçalama noktasına geldiler. Ve tabii biz hayvanseverler noktasında bir yasal düzenleme yapalım dedik, yaptık. Ve şimdi tabii bu yasal düzenleme ile ortaya bir de bedel çıkıyor. Bu Asiye yavrumuz dün gece kendisini biz ambulans uçakla buradan çok değerli kardeşim Ömer Özkan Bey'in hastanesine, Antalya Üniversitesi'ne naklettik ve orada gerekli olan operasyonlar kendisine yapılacak. Tabii ilginç olan bir şey var. Şimdi bu köpekler parası bol olanların köpekleri. Ve ne oluyor, ne gidiyor, ne yapıyorlar, şudur budur. Hiç böyle bir dertleri yok. O yavru
Sizleri ve Rizeli kardeşlerimizi Rize Merkez Çarşı Mahallesi'nden saygı ve hürmetle selamlıyoruz. Burada milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, yine TOKİ ve İller Bankası Genel Müdürlerimiz buradalar. Zat-ı halinizin talimatlarıyla iki bin on iki yılında başlattığımız Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm seferberliği kapsamında